Merhabalar. Skoda markasının binek araç sınıfında satışa sunduğu altı modelin versiyon bazlı Nisan iki bin yirmi dört satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Fabia. İki versiyonu vardır. Premium. bir nokta sıfır T S I, yüz on beş beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon üç yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz T L. Monte Carlo. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon beş yüz altmış dokuz bin dokuz yüz T L. Scala. üç versiyonu vardır. Elite. bir nokta sıfır T S I, yüz on beş beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon dört yüz otuz dokuz bin dokuz yüz T L. Premium. bir nokta sıfır T S I, yüz on beş beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon altı yüz on dokuz bin dokuz yüz T L. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon altı yüz seksen dokuz bin dokuz yüz T L. Monte Carlo. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz T L. Octavia. yedi versiyonu vardır. Elite. bir nokta sıfır T S I E Tech, yüz on beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon beş yüz kırk dört bin dokuz yüz T L. bir nokta beş T S I A C T E Tech, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon altı yüz kırk altı bin dokuz yüz T L. Premium. bir nokta sıfır T S I E Tech, yüz on beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon yedi yüz otuz iki bin dokuz yüz T L. bir nokta beş T S I A C T E Tech, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon sekiz yüz otuz dört bin dokuz yüz T L. Prestige. bir nokta beş T S I A C T E Tech, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. iki milyon kırk dört bin dokuz yüz T L. Sportline. bir nokta beş T S I A C T E Tech, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. iki milyon kırk dört bin dokuz yüz T L. R S. iki nokta sıfır T D I S C R, iki yüz beygir, dizel, dört çarpı dört, yedi ileri otomatik D S G.
üç milyon iki yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L. Kombi Sportline. bir nokta beş T S I A C T I Tech, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. iki milyon yüz on dokuz bin dokuz yüz T L. Kombi R S. iki nokta sıfır T D I S C R, iki yüz beygir, dizel, dört çarpı dört, yedi ileri otomatik D S G. üç milyon üç yüz on dokuz bin dokuz yüz T L. Kamiq. üç versiyonu vardır. Elite. bir nokta sıfır T S I, yüz on beş beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon beş yüz otuz dokuz bin dokuz yüz T L. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon altı yüz otuz dokuz bin dokuz yüz T L. Premium. bir nokta sıfır T S I, yüz on beş beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon yedi yüz on dokuz bin dokuz yüz T L. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon yedi yüz seksen dokuz bin dokuz yüz T L. Monte Carlo. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L. Karoq. üç versiyonu vardır. Elite. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. bir milyon sekiz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L. Premium. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. iki milyon elli dokuz bin dokuz yüz T L. Sportline. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. iki milyon yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L. Kodiaq. dört versiyonu vardır. Premium. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. iki milyon iki yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L. Prestige. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. iki milyon altı yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L. Sportline. bir nokta beş T S I A C T, yüz elli beygir, benzin, yedi ileri otomatik D S G. iki milyon yedi yüz otuz dokuz bin dokuz yüz T L. iki nokta sıfır T D I S C R, iki yüz beygir, dizel, dört çarpı dört, yedi ileri otomatik D S G. dört milyon yüz kırk üç bin dokuz yüz T L. R S. iki nokta sıfır T S I, iki yüz kırk beş beygir, benzin, dört çarpı dört, yedi ileri otomatik D S G. dört milyon dört yüz dokuz bin dokuz yüz T L.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.